Şöyle abimin odasındaki dolabı tamamen boşalttık. Sizle paylaşmıştım arkadaşlar ama çok hızlı satıldı. Şöyle iki kapaklıydı. Burada da bir kısmı vardı böyle askılıklı ve şöyle iki tane çekmecesi vardı. Gerçekten aslında kullanışlı yani alan kişi için de.
Gelmesin şöyle.
Bu komodini de sattım arkadaşlar. Bunu Ikea'dan almıştım biliyorsunuz, böyle iki çekmeceli. Bunu da gelmişken verdim. Bu da gidiyor. Şimdi ayırıyorlar parçaları dolabın. Şimdi dolabı taşıyorlar arkadaşlar. Gidiyor. Selamlar arkadaşlar. Bayağıdır uğraşıyorum işlerle, sizlerle konuşamadım. Dolabı sattık abimin odasındaki ve benim odamdaki beyaz dolap oraya gitti. Ben de şöyle bir dolap getirdim. Bu normalde annenin odasında duruyordu. Böyle raflı. Yani gösteririm size zaten detaylı. Uzun bayağı. Buraya koyacağım kıyafetlerimi. Zaten kışlıklarımın çoğunu bugün kaldıracağım. Ve bunu güzelce arkasını getirmeden sildik. Altını da sildik. Şimdi ben içlerini sileceğim. Aslında şöyle. Bundan önce bir kışlıkları kaldırmam gerekiyor. Bakın şöyle göstereyim size. Böyle yatağımın üzeri komple benim hem kışlıklar hem yazlıklar hepsi var. Karışık aslında yani onları bir düzenlememiz lazım ama artık yapacağız birlikte bir şekilde. Bu dolabın içi de böyle. Yani buraya aslında hani çantalarımı da dizebilirim. Bakım malzemelerimi de koyabilirim. Daha iyi olur diye düşündüm. Askı olan şeyleri de elbiseleri vesaire annemin odasına asacağım. Gerçekten Letgo'dan o kadar hızlı sattım ki ya direkt satıldı. Şöyle bir hurç var. Şimdilik buna kaldıracağım. Biliyorsunuz kıyafetlerimi yıkayıp yıkayıp kaldırıyorum. Yani bilmiyorsunuzdur belki. Yıkıyorum. Yazlıklar da gidecek ama şu an daha vakti var, giyiyorum diye kaldırmıyorum. Kışlıkları da yıkayıp yıkayıp öyle valize koyuyorum. O yüzden bunlar yıkanacak. Şimdilik bu hurç da durabilir. Şimdi ben hızlı hızlı bunları katlayıp katlayıp kaldırayım.
Arkadaşlar selam. Bayağıdır bir şeyler yapıyorum. İki tane hurç yaptım. Bir tanesine kışlıklarımı kaldırıyorum. Gidecekleri. Bu da yine böyle kışlıklar var ama burada kalacaklar. Yani geldikçe giyerim. Ay elimi çarptım. <laughs> Elimi bir de böyle kapıya çizdirdim arkadaşlar. Gece uyku sömesi çok kötü oldu. Neyse. Bu hurç şimdi burada kalacaklar. Böyle derli toplu olsun istedim. Bir hurç gidecekler var. Bir de arkaya yerleştirdiğim genelde yazlık olanlar var. Hepsini göstereceğim size. Bir de böyle bir hurç var arkadaşlar. Bunu da şimdi kapatıyorum. Bunları bu arada tekrardan açacağım. Yıkayacağım. Sonra geri kaldıracağım. Diğerlerini öyle yaptım da şu an şimdilik böyle koydum yani. Bunları da yıkarız. Bu on yedi günlük karantina süreci boyunca. Bu da böyle büyük bir hurç oldu. Bunu da indiriyorum. Şurada son kalan yazlıklar var. Bunları bir ayıralım. Yerleştirelim. Sonra zaten bitiyor. Bunları bir hızlıca yerleştireceğim. Bir mola vermem lazım. Bir çay içeceğim. Gidelim bir çay alalım kendimize. Çayımı aldım ve geldim. Gördüğünüz gibi <laughs> mola vereyim dedim ama yok, duramayacağım. Şimdi şu bazayı bir kaldıralım birlikte. Videoyu bu akşamlık bitiriyorum. Yarın devam edeceğiz kaldığımız yerden. Bayağı düzenledim, bir şeyler yaptım ama en son yine göstereceğim. Şu an en azından yatağımın üzeri boşaldı. Hani uyunabilecek konuma geldi. Çok detaylı yapmadım bugün arkadaşlar. Ne kıyafetleri, ne bazanın altını, ne dolapların içini detaylı yapmadım. Sadece ortada olan şeyleri kaldırmaya yönelik ilerledim. Yarın daha ince, daha detay ilerleyeceğiz. Şimdi ben şu kulağım biraz acımaya başladı. Oraya hametan süreceğim yine. Sürdükten sonra da uyurum. Şöyle. Size bir iyi geceler diyeyim dedim. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın. Bir sonraki günden hepinize merhaba. Şimdi ben duştan çıktım. Bir cilt bakımı yapacağız sizinle. Minik bir cilt bakımı. Gelin bir maske seçelim önce. Bir kağıt maske yapalım istiyorum. Böyle nem veren bir maske. <laughs> İyi yaşa. Çok kötü bir şey oldu arkadaşlar. Size onu anlatacağım. Ya da gelin önce bir maskemizi seçelim. Gelelim sonra ben size anlatayım başıma gelenleri. Şuradan bir maske seçelim birlikte. Ben böyle buzdolabında saklıyorum arkadaşlar maskelerimi çeşit çeşit.
Şöyle kokonatlı var, narlı var. Farklı farklı. Bugün kokonatlı yapabiliriz. Nem verir, güzel olur. Yine koyuyorum. Böyle burada farklı farklı maskelerim var. Dediğim gibi gelip alıyorum. Soğuk uygulamak iyi oluyor. Buradan kullanacağımız bakım malzemelerimizi alalım. Başka şu aynamızı alalım. Dün akşam yatıyordum böyle uyumadan önce Instagram'da takılıyordum. Storyleri falan izliyordum. Sonra Sude Yüksel diye bir kız var, biliyorsunuzdur bence. YouTuber. Onun böyle storylerini izliyordum ve şey dedi. Işığım kırıldı, ring light'ım kırıldı, çok kötü oldu, üzüldüm falan dedi. Ben de ya dedim şansa bak, hani on yedi günlük karantinada kızın dedim ışı, ışığı kırılmış, daha içerik çıkartırdı falan diye düşünüyordum. Arkadaşlar aradan bir gün geçti. Bugün ışığım kırıldı. Yani anlayamadım gerçekten bir anda. Bu arada çarpmadım yani, böyle çarpıp bir yeri kurarken falan olmadı. Onda mesela öyle olmuş, kurarken olmuş. Benim öyle değil. Cam açıktı, kapı açıktı. Rüzgardan anlamadım. Yani bu hani ring light'larda öndeki halka var ya, orası düştü. Ben böyle hafif yapıştırdım falan ama bilmiyorum, Gökhan'a söyledim. O da sıkma canını bir bakarız dedi. O artık bakacak. Yani şu an ben size bol bol vlog çekerim diyordum. Zaten Instagram'dan da duyurdum. Nazar değdi <laughs> bence. Bu kadar olmaz yani. Çünkü çok şeydim yani, çok hevesliydim. Matım falan da geliyor. Böyle spor içerikleri, challenge'lar falan yaparız diyordum ama gitti yani, böyle eğdim ben de ring light'ı hani düşmesin ön tarafı diye. Şu an şansa duruyorsunuz yani, şansa kadere. Bir de bu şeydi, e, Gökhan aldı bu ring light'ı ve hatırlıyorum yani alırken böyle en iyisini, en güzelini seçmişti. Dandiklerden de değil, o yüzden kötü oldu ama olsun dedi. Gökhan da sıkma canını, yapacak bir şey yok dedi. Artık yapacak bir şey yok yani. Sadece şu on yedi günlük süreçte olması bir tık benim canımı sıktı. Yoksa sıkıntı değil, yine bir şekilde halledilir. Şöyle kulak çubuğunun ucuna sürüyorum arkadaşlar. Güzelce her yere. Sonrasında da böyle zaten ellerim temiz, yeni duştan çıktım. Onun dışında da yapacağım zaman ellerimi yıkıyorum güzelce mikrop kapmaması için. Arkasından şöyle çeviriyorum. Şöyle yavaşça. Çok hafif elime de süreceğim. Bu Hametan'ı zaten biliyorsunuz yaraları iyileştirmek konusunda gayet iyi. O yüzden elimdeki yaraya da şöyle sürüyorum, yayıyorum güzelce. Bu arada yüzümü duştayken güzelce yıkadım. Temizleme jeliyle yıkadım. Sadece kağıt maske yapacağım şimdi. Bunu da ben BİM'den almıştım. Bir Kore markası bu. Menşei Güney Kore. Bakalım, ilk defa deneyeceğim ama genelde kokonatlı olanlar güzel nem veriyor, iyi oluyor. Bunu yapalım. Bu arada odam da bitti. Size göstereceğim. Onu aslında bir oda değişim videosuydu ama minik bir araya böyle bakım sıkıştırayım dedim. Hem de günlük vlog şeklinde olsun dedim.
Bayağıdır da kağıt maske yapmıyordum. Dediğim gibi tamamen böyle bir dinlenmeye aldım cildimi ama yani ihtiyaç duydum. Hem de böyle bir kendimi iyi hissetmek istiyorum. O yüzden yapacağım. Buz gibi arkadaşlar, o kadar güzel bir his ki. Özellikle havalar ısındığı için artık. Hangi tarafı acaba? Şu tarafı bence. Aynen. Normalde maskeler büyük oluyor biraz bana. Büyük ihtimal birçoğunuza öyle oluyordur ama bu böyle güzel oturdu. Şöyle elimle kalanı boynumuza. Bayağı kaldı bu arada. Hatta pakette de var. Dirseklere yediriyorum. Bu arada maskem güzelce iyice emilirken kıyafetlerimi alayım. Seçeyim bir şey. Pijamalara geçiş yapacağız. Şimdi ben bir üzerimi giyeyim arkadaşlar. Sonra geleyim maskemi çıkartalım. Odayı göstereyim size. Son bir toparlamalarımızı yapalım. İlk odadan girince köşe böyle oldu arkadaşlar. Bu dolabı biliyorsunuz zaten dün yaptık birlikte ama dün sadece kaldırdım. Yani içini düzenlememiştim. Bugün daha düzenli oldu. Bu fiskosunu da zaten yeni düzenlemiştik. Çok farklı bir şey yok. Sadece şu bir kalemlikti arkadaşlar. Ben bunun böyle altını çıkardım. Yine de koydum sonra tekrar yapmak isterim diye. Abimin kalemliğiydi hatta, böyle Charlie Chaplin'i severim de. Ona fırçalarımı koydum. Güzel oldu bence. Bunu zaten biliyorsunuz. Daha yeni düzenlemiştik. Makyaj malzemelerim takalım. Bu panoyu yine burada bıraktım. İşte cilt bakımı yaparken kullandığım bandanam, böyle şalımı astım. Şimdi dolabın içine girelim istiyorum birlikte. Şöyle üst tarafı yapabildiğim kadar düzenlemeye çalıştım. Böyle üç raflı burası. En üstten başlayalım. Buraya böyle en çok kullandığım çantalarımı koydum. Daha ufak olan çantalar. Sırt çantası vesaire sığmayacağı için böyle şipşak elimin altında olan çantaları koydum. Daha çok baget çantalar var burada. Şöyle yan tarafta da bir dört tane falan bir sivit bıraktım. En altta bir tane hırka var sadece. Üzerinde sivitleri bıraktım. Renk sıralamasına göre yapmaya <laughs> çalıştım. Siyah, lacivert, mavi arasında gidiyor. Bunlar da dursun dedim. Çünkü yine soğuk olabilir. O yüzden kullanabilirim diye düşündüm. Alt katta da pantolonlarım var. Burayı böyle komple kotlara ayırdım.
Bu tarafta da yine siyah pantolonlar, böyle ekoseliler, kareliler falan var renkli olarak. Sonra yine böyle yine renkli sayılabilecek işte turuncu, krem, beyaz renkliler. <laughs> Yani renkli sayılabilecek derken direkt renkleri koydum. Orada da bir renk sıralaması yapmaya çalıştım kendimce. Alt katta da da full tişörtler, kraplar var. Aslında çoğu krap yani arkadaşlar. Tişört çok fazla yok. Burayı böyle komple beyaz ve içinde yine renk olan ama beyaz ağırlıklı tişört ve kraplara ayırdım. Burası komple siyah. En üstte sadece bir tane siyah beyaz bir krap var yine aynı şekilde. Burada da böyle yine gri, lacivert, mavi ve renkliler olarak düzenledim. Bence iyi oldu. Yani şu an olabileceği en iyi şekli böyleydi. Burada çok sık giyeceğim yazlıklar var. Tabii yine bunların arasında da ayıklayabilirim belki. Çok fazla ayıklıyorum arkadaşlar. Çok fazla giymediklerimi çıkarmaya çalışıyorum. Çünkü tutmak çok saçma geliyor bana. O yüzden şu anlık böyle yine buraya birlikte bakacağız. Şimdi alt rafa geçiyorum. Şöyle burayı da bu şekilde düzenledim. Şuradan başlayalım. Burada taytlarım var. Yine siyah, lacivert. Böyle bu en son Trendyol Mila'nın taytı. Gerçekten çok güzel fitilli tayt. Bunun diğer renklerinden de almayı düşünüyorum. Buraya böyle taytlarımı koydum. Buraya e, spor sütyenlerimi koydum ve spor üstlerimi koydum. Bu ikisi böyle direkt çok sık spor yapacağım için bu ara size de bahsettiğim gibi hemen elimin altında olsun istedim. Bu tarafta da evde giyeceğim e, altlar var. Mesela eşofman altları var ve böyle şortlar var. Çünkü artık havalar ısındı. Yani evde de şort giyilir diye düşünüyorum. Yine böyle renk sıralaması yapmaya çalıştım. Alt tarafta da şöyle arkadaşlar. Şimdi buradan böyle daha çok elbiseler, etekler, işte şu mesela tulum, tulumlar, renkli böyle daha çok renkli desenli şeyleri koymaya çalıştım. Bunlar da yine iyice havalar ısındığında Mayıs evde geçecek zaten ama Haziran'dan sonra falan gayet giyilebilecek elbiseler. Aslında ben evde de elbise giydiğim için bunlardan da giyebilirim. Şu tarafta da böyle bir hurç yaptım. Çünkü komodinimi sattım biliyorsunuz. Burada da işte yarısı çoraplar, yarısı çamaşırlar olarak düzenledim. Zaten yine yaz geldiği için çok fazla kalın çorap kullanmıyoruz. Daha çok sık terlikler giyiyorum ben yazın. Hani düz terlikler, sandaletler veya topuklu terlikler. O yüzden bu şu an için bana yeterli oldu. Yine yetmezse duruma göre bakacağız. Bu alt tarafta da şu bohçada gelen kutu. Ben bu kutuyu çok seviyorum. Böyle hani yanımda dursun istiyorum. Bu hani aslında içinde ne var derseniz yine bohçada gelen parfümüm. Gökhan'la fotoğraflarımız falan var ama bu kutuyu çok seviyorum. O yüzden hep böyle yakınımda tutmak istiyorum. Bu kutu işte üzerinde tarif defterim ve Burada çeyiz için biriktirdiğim bakım malzemeleri, saçhaneden gelen işte makyaj malzemeleri falan var. Burada yine bir bohça var. Orada da yine e, çamaşırlar vesaire var. Burada böyle kemerler var. Direkt hasır kemerler. Mesela bu hasır kemeri şu tulumla direkt yazın ben kullanıyorum. İyi oluyor. Yine alt tarafta da böyle renkli, desenli, yine yazlık elbiseler, etekler vesaire var. Bu şekilde oldu. Yine bir uzaktan da göstereyim. İki kapağı da açıp. Askıları da işte deri ceketleri vesaire annemin odasına götürdüm. Şöyle bu şekilde oldu. En üstte de pamuk var. <laughs> Bunu yıkayıp öyle götüreceğiz. Şimdilik oraya koyduk. Şu an yorganlar falan yıkandığı için onu sonra yıkayacağız. Makinenin sesi geliyordur zaten. Annem de evde her şeyi yıkıyor, kaldırıyor, atıyor. Böyle bir temizlik modundayız bu karantinada da. Yine onun dışında bir değişiklik yok yani, odamda aynı. Burada yatağım var. Burada bakın kırılan çıkan ring light'ım. Şöyle bantladım. Burada böyle sandalyem, bilgisayarım, sürekli kullandığım ajandam. Burada böyle kemanım var. Bu şekilde oldu aslında. Yani bayağı bir sadeleşti arkadaşlar burası. Şimdi artık burada full böyle bu tarafta spor yapacağım. Burada şunlar da kalkacak. Oraya bakmayın. Bunu da yine satmayı düşünüyorum. Yatak tepsisiydi ama kullanmayacağım yani bence artık atmak da istemedim. Annem de kullanmayacağını söyledi. Bu alan iyice boşalınca artık burada böyle sporlarımızı yaparız. Ben size anlatırken iyice artık bence maskem emilmiştir. Şimdi bunu birlikte çıkartalım. Şöyle yapıyorum. Hemen şu kaşları düzelteyim. Abim şarkı <laughs> söylüyor yine. Bunu ben bir yerde görmüştüm. Şöyle boyuna. Şöyle yukarı doğru güzelce emdi cildim. Bu arada tırnaklarımı da full kestim kısacık. Onlar da şimdi kalyon falan süreriz. Bu halini beğendiniz mi odamın? Yorumlara yazın. Kaçıncı değişikliği bu? Bilmiyorum ama bence şu an gayet geniş ve güzel oldu. Bütün eşyaları da annemin odasına ve salona gönderdim. Postaladım diyebiliriz. <laughs> Annem dinliyorsa şimdi. Şimdi bir kalyon alayım ben, onu da sürelim. Tırnaklarıma da bunu kullanacağım. Artık videoyu da bitiririm diye düşünüyorum. Bu arada hangi uzunluktaki videoları seviyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşır mısınız? Ben normalde böyle yirmi dakika falan koyuyordum ama sıkıyor mu siz? Yani on dakika arası mı koymalıyım? Nasıl yapmalıyım? Fikirlerinize ihtiyacım var. Gerçi değişiyor yani videodan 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 videoya, içerikten içeriğe değişiyor. Ama sizin istediğiniz video süresi ne kadar? Benimle paylaşın.
Bu videoyu da artık kapatırım. İkinci günde bitti arkadaşlar. Hatta ne ikisi? Üçüncü gün bitti. Cuma, cumartesi, pazar. Bugün pazar. Üçüncü gün bitti. Karantinada bitti sayılır yani saat çünkü neredeyse yedi yedi buçuk arası. Dördüncü güne giriyoruz. Sıkıldınız biliyorum ama İnşallah artık bu kapanmalar son olur diye düşünüyorum. Benim de tabii ki kafamda düşünceler var. Yazın düğün olacak mı, olmayacak mı, nasıl olacak? Birçok şey düşünüyoruz ama hayırlısı olsun demekten başka bir şey yok. Umarım düzelir vakalar. Her şey umutlu olmaya çalışıyorum. Bir yandan da tırnak <laughs> yağını yediriyorum. İşte kitap okuyorum, dizi izliyorum, YouTube izliyorum çok. O yüzden YouTube'a video atanlar böyle olduğu zaman aşırı mutlu oluyorum. Sizi de o yönden videosuz bırakmak istemiyorum. Odamı değiştiriyorum, eşyalarımı ayarlamaya çalışıyorum, çeyizleri ayarlamaya çalışıyorum. Yani bir şekilde vakit geçiyor. Umarım siz de vakit geçirecek şeyler bulursunuz kendinize. Hep böyle kollarımı açarak konuşmam benim peki neden? Sizi çok seviyorum. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve aşağı yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.